Bildiğiniz üzere her bir canlının yaşam döngüsü vardır. Ve her canlının yaşam döngüsünde de mutlaka ölüm vardır. Ama şimdi ise insanların yüzyıllardır kafalarını kurcalayan bir soruya geliyoruz. Dünyada hiç sonsuz yaşam var mı? Aslında dünyada teorik olarak sonsuz yaşayabilen bir canlı var. Adı da çilek denizanası. Çilek denizanası normal normal hayatına polip olarak başlar ve ergenleşir. Ama bu türde belirli şartlar olmadığı sürece sonsuza dek yaşayamaz. Eğer kendisi çok büyük bir strese girerse o zaman kendisini tekrar poliplik aşamasına geri dönüştürür. Yani kısaca bütün hayatını stresle geçirirse sonsuza dek yaşaması mümkündür. Evet arkadaşlar, bizi tercih ettiğiniz için size teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz.